Röntgen şu an çekiliyor. Kanadının durumuna bakıyoruz.
Bir daha kaldır. Bak gelen yok değil mi?
Tamam. Uçurayım. 13 Mayıs 2022 tarihinde opera ettik ekibimizle. Bir kemik manşon koyduk hayvana. Bu kemik manşonlar çok hafif olduğu için hayvan doğal bir ortamdamış gibi aynen kendini hissediyor. Hayvan rahat oluyor. Dolayısıyla tek kemik kırık olduğu için bandaja da almadık. Bandaja alınan hayvanlar psikolojik bunalıma giriyor ve dolayısıyla ölüm oranı fazla oluyor. Saldık. Hakikaten Bingöl'ün bu dağında saldık. Hayvan rahat uçtu. Biz de rahatladık.